Herkese merhaba. Gündem Galatasaray'da sevgili Ali Naci Küçük'le beraberiz. Abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk Doğaç.
Nasılsın?
Sağ ol, ben iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkürler abi, ben de iyiyim. Şimdi gündemimizde Okan Hoca'nın röportajı var. Transfer çalışmaları var. Ama öncesinde her zaman olduğu gibi klasik hatırlatmamızı yapalım. FutbolArena YouTube kanalı izleyicilerimizden kanalımıza abone olmalarını, yorum ve beğenileriyle destek olmalarını istiyoruz. Bir kez daha da teşekkür ederim destekleri için. Evet, Okan Hoca'nın röportajıyla başlayalım abi. Güzel bir röportaj gerçekleştirdiğimizde. Yakın zamanda kanalımızda da yayınlanacak. Ee, takipçilerimiz hem Instagram'dan kesitleri hem de kanaldan, YouTube'dan tüm programı izleyebilirler. Gerçekten çok keyifliydi. Sen nasıl değerlendirirsin?
Evet, bir kere her zaman dile getirdiğim gibi Galatasaray'ın özellikle bu sene elde ettiği şampiyonluk net bir teknik adam başarısı. Çünkü zaman zaman transferlerde, alınan oyuncularda beklediği verimi ve katkıyı alamadı Galatasaray. Ama Okan Hoca hep takım içinde çözüm bulup bahane üretmeden sadece hedefine konsantre olarak bir kez daha rekor puan elde ederek şampiyonluğa takımını ulaştırmayı başardı. Ve bu başarının mimarı Okan Buruk hiç ego yapmadan, kibir yapmadan sezon bitiminde tek izin gününde yaklaşık dokuz on tane röportaj verdi. Özel röportaj. Ve A demedi. Burada kendisini bir kez daha tebrik ediyorum, takdir ediyorum, saygıyla karşılıyorum. Gerçekten çok mükemmel bir insan Okan Buruk. Ciddi anlamda. Egosu yok dediğim gibi, kibiri yok. altı saat boyunca söz verdiği insanları kırmamak için gün boyu neredeyse soru yanıtladı. FutbolArena için de özel bir röportaj verdi. Talebimizi kırmadı. Çok güzel, farklı içerikler yer alacak Okan Buruk röportajında. Keyifli reels'ler olacak. Galatasaraylıların izlemesini şiddetle tavsiye ediyorum. Özellikle Kerem Aktürkoğlu ile alakalı, Mertens ailesiyle alakalı, Icardi ile alakalı, hakemlerin şampiyonluğa etkisi oldu mu olmadı mı, Fenerbahçe'nin o polemik yaratan işte gerçek şampiyon biziz gibi söylemleriyle ilgili Oğuz Aydın başta olmak üzere işte Galatasaray'ın sezon başında gerçekleştiremediği Fred transferi. Gerçekten samimi bir röportaj oldu Okan Hoca ile. Keyifli bir röportaj oldu. Zaten Gündem Galatasaray'ı takip edenler her zaman en doğru bilgiyi aktarmaya çalıştığımızı çok iyi biliyorlar. Okan Hoca röportajı da gerçekten son derece keyifli, samimi içeriklerle FutbolArena ekranlarında olacak.
Peki o zaman şimdi Galatasaray'ın diğer gündemine geçebiliriz.
Tabii ki.
Zaha'nın bir paylaşımı vardı geçenlerde. E, ayrılığı mı gösteriyor diye konuşulmuştu. Sonra silindi yanlış hatırlamıyorsam. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Önce bir yol ayrımı şeklinde bir paylaşım yaptı Zaha.
Evet.
Daha sonra Instagram hesabından bu fotoğrafı kaldırdı. Şimdi tabii ki Zaha geçtiğimiz sezon aslında on dört gollük bir katkı vermiş, skor katkısı vermiş ama e, tabii ki e, maliyet ve performans kriterinde beklentiyi karşılayamadı Zaha. E, şimdi bu noktada Galatasaray'ın birinci önceliği e, Zaha'nın kontratından kar ederek çıkabilmek ve şu anda e, yavaş yavaş o tablo oluşmaya başladı. Buradan FutbolArena ekranlarından aktaralım. West Ham United kulübü Zaha'yı ciddi şekilde istiyor. E, ve Galatasaray kulübünden e, fiyatta sordular transferi gerçekleştirebilmek için. E, ve Galatasaray kulübü Zaha için West Ham United kulübünden on milyon euro bonservis bedeli talep etti. Ve e, bu noktada e, transferi çözebilmek için Zaha'nın menajeri devreye girdi ve Galatasaray kulübünden bu on milyon euroluk rakamda indirim yapmasını istedi. Fakat Galatasaray kulübü burada net bir duruş sergiliyor. on milyon euronun altında bir rakama sıcak bakmadığını dile getiriyor. Kısaca West Ham United Zaha'yı yeniden Premier Lig'de sahne alması için son derece istekli ama Galatasaray'ın Zaha için talebi on milyon euro.
Hı hı. Orta saha transferinde çalışmalar devam ediyor bildiğimiz kadarıyla. Orada yıldız isimler de konuşuluyor. Senin buradaki değerlendirmen nasıl?
E, tabii yani şu anda e, çıta, beklenti çok yükselmiş durumda.
Evet.
Yani tabii ki Instagram'daki mesajlaşmalar, Kramer, Come to Galatasaray diyor, Goretzka onu e, beğeniyor vesaire.
Goretzka.
E, Goretzka ismi e, şimdi konuşulmaya başladı ama e, olabilitesi çok düşük bir isim. Yani yok hatta. Yani Galatasaray'ın Goretzka'ya verecek bir e, otuz milyon eurosu falan yok.
Hı hı.
E, o yüzden Goretzka ismini e, çok fazla e, ne diyeyim ciddiye almamak ya da o beklentiye girmemek e, lazım. E, onu açık bir şekilde söyleyebilirim Goretzka ile alakalı. McTominay konusu, yani yirmi beş milyon euro bonservis bedeli olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Kolay değil. E, Okan Hoca da listede olduğunu söyledi ama e, ben McTominay'in de transferinin e, görüştüğüm kişilerden aldığım bilgi ışığında şunu söyleyebilirim. McTominay konusu da biraz zor bir transfer operasyonu. Kolay değil. E, Ama Galatasaray'ın orta saha için ilgilendiği, e, izlediği oyuncular var. Hatta e, geçtiğimiz hafta e, Avrupa Şampiyonası öncesinde e, İsveç-Sırbistan maçında e, Galatasaray Sırbistan milli takımının oyuncusu Ivan Ilic'i canlı olarak izledi. Galatasaray Kulübü'nün scoutları e, stadyumdaydı. E, Torino'da oynayan genç bir oyuncu. E, bu sezon otuz üç maç, dört gol, iki asistlik bir performans sergilemiş. E, aynı zamanda o Okan Hoca'nın istediği tarzda altı sekiz hatta on numara pozisyonunda da oynayabilen bir futbolcu. E, doksan dakikada oynadı hazırlık maçında. E, yani Galatasaray'ın geniş listesinde Ivan Ilic var ama olur olmaz scout ekibi zaten bilinen bir oyuncu. Nasıl raporlama yapacak? Mali şartlara uyacak mı? Çünkü hep e, hani on milyon euro bandının üstündeki futbolculardan bahsediyoruz.
Evet.
E, Amrabat zaten geçen yıldan bu yana e, Galatasaray'ın gündeminde olan, transfer listesinde olan, hatta işte Galatasaray'a gelişi direkten dönen Manchester United'ın kiralamasıyla birlikte direkten dönen bir oyuncu.
Hı hı.
E, Galatasaray'ın geniş bir alternatifi var, e, listesi var e, orta sahayla alakalı. E, bakalım ama Ivan Ilic de e, Galatasaray'ın e, artık radarına giren, ilgilendiği isimlerden biri haline geliyor.
Hı hı. Erden Timur'un ayrılışından sonra bu transfer çalışmaları nasıl yürütülecek Galatasaray'da? Çünkü biliyoruz ki çok önemli bir yer alıyordu görüşmelerde, e, işlemlerde.
E, tabii hatta e, yani Galatasaray'da Sayın Erden Timur ve Okan Buruk uzun süredir e, transfer operasyonu için bir çalışma yapıyorlardı. Bir liste belirlemişlerdi. Ama Erden Timur'un ayrılığı sonrasında e, o listedeki isimlerin değiştiğini öğrendim ben. E, çünkü artık transfer komitesi değişti. Erden Timur'un ayrılığı sonrasında e, Sayın Cenk Ergün e, ve Sayın Başkan artık bu süreci e, daha yoğun ve aktif şekilde e, yürütecekler. Aynı zamanda tabii ki bu e, denkleme e, Sayın İbrahim Hatipoğlu e, dahil olacak. E, Ama yani Galatasaray Erden Timur'la yaptığının listenin dışına çıkacak gibi gözüküyor. Örneğin işte Icardi, Mertens, Torreira hep aynı menajerden, aynı menajer üzerinden gelmişti Galatasaray'a. Gardi üzerinden, George Gardi.
Hı hı.
Hatta geçtiğimiz hafta e, İtalya'da dünya evine de girdi kendisi. E, yani Gardi ile galiba Galatasaray yol yürümeyecek e, bu transfer döneminde e, rotasını değiştirecek e, transfer operasyonlarıyla alakalı. Örneğin Erden Timur'un listesinde sağ bek için birinci alternatif yine ısrar edip Assignon üzerineydi bütün planlar. Rennes'den oyuncuyu almak e, üzerine planlanmıştı. E, Ama şu an için sağ bekte Assignon'un ismi biraz daha e, listede aşağıya düşmüş gibi gözüküyor. Bu arada sağ bek sol bek konusunda şunu söyleyeyim. E, Dubois çok sanki devre dışı kalacak gibi bir izlenim yaratılıyor. E, benim konuştuğum ve aldığım bilgi e, teknik heyetten e, Dubois'ı deneyecek Okan Hoca ve takımda kalmasını e, istiyor. Yani düşündüğü isimlerden biri Dubois. E, sadece sağ bek olarak düşünmeyelim. Sağ hem sağ beki hem sol beki yedeklediği için e, Dubois ile devam etme fikri Okan Hoca'nın kafasında var. Ama tabii ki kampta sergileyeceği performans, tavır e, bunlar da e, etkili olacaktır.
Tabii. Ee, yedek golcü transferini söylemişti Okan Buruk. Orada e, Vinicius'un ayrılışından sonra bir transfer olarak kimlerle ilgileniyor veya nasıl bir yol izleyecek? E,
Yani Galatasaray'ın çok net e, tartışmasız dört bölgeye takviye yapacak demiştik biz hep.
hı hı.
Okan Hoca da zaten bunu röportajlarında açık bir şekilde doğruladı ve e, olmazsa olmaz dört transfer istediğini söyledi. İki orta saha, bir sağ bek ve e, bir yedek golcü.
Hı hı.
Şimdi bu noktada zaten Galatasaray'ın nöbetçi golcü açığı olduğu aşikar. Yani Bakan bu bunu bir anlamda kapatmıştı aslında ama iyi bir teklif ve Galatasaray o fırsatı değerlendirdi. Ee, şimdi Galatasaray tabii ki Icardi'nin arkasında onu iyi yedekleyecek, belki Icardi ile oynayabilecek e, bir santrafor bakıyor ve Okan Buruk'un beğendiği, hani şartlarını soralım diyerek yönetime rapor ettiği futbolcular arasında tanıdığımız bir isim var. Trabzonspor'da kiralık olarak forma giyen Onuachu. Ee, Onuachu'yu çok beğeniyor Okan Hoca. Ee, ve nitekim de bununla alakalı e, o zaman Florya'da görev alan isim Erden Timur'du.
Hı hı.
Ee, Galatasaray yönetimine, Galatasaray Sportif A Ş'ye Onuachu'yu beğendiğini iletmiş Okan Hoca. Ee, ama kolay bir transfer operasyonu olmaz. Niye bunu söylüyorum? Maliyet e, sebebiyle değil. Southampton'ın oyuncusu.
Hı hı.
E, ve Southampton kulübünün sahibi aynı zamanda Süper Lig'e yükselen Göztepe'nin de artık sahibi.
Evet.
E, Türkiye'de Süper Lig'de bir kulübü var. E, aynı zamanda. E, orada kiralama formülüne Southampton sıcak bakar mı? E, ya da bonservis ne kadar ister? Oralar tabii ki soru işareti. E, ama dediğim gibi Onuachu, e, Okan Hoca'nın e, beğendiği, e, Icardi'nin arkasında e, takımda görmeyi düşündüğü futbolcuların başında. Ama dediğim gibi işte transfer şartları, Southampton'ın e, talepleri, bunlar daha belirleyici olacaktır.
E, Zaha'da West Ham konusundan bahsettik. Şimdi başka oyunculara gelen teklifler var mı?
E, tabii ki Barış Alper, yani net Barış Alper ve Davinson Sanchez. Ama Barış Alper konusunda tabii ki Avrupa Şampiyonası da olduğu için e, orada vitrine çıkması Barış'ın rakamının e, çok daha e, üst noktalara e, tırmandırabilir.
Hı hı.
E, Okan Hoca röportajda da röportajlarda da şunu söyledi hep. Hani biz oyuncu satmayacağız. Biz kadroyu güç, güçlendireceğiz. Hiçbirinin gitmesini istemiyorum.
Hı hı.
Ama Futbol Arena'yı takip ettiğinizde Okan Hoca'nın ne demek istediğini anlayacaksınız Futbol Arena'daki röportajında. Hani değerini bulan futbolcu. Sacha Boey örneğinde onay verdim diyor.
Evet.
Yani şimdi Galatasaray'ın da Barış Alper için belirlediği bir çıta var. O çıtayı da söyleyeyim. yirmi beş milyon euro ve üstünde bir teklif gelirse Galatasaray Barış Alper'i satar. Yani bu transfere onay verir.
Hı hı.
Avrupa Şampiyonası'nda Barış Alper iyi bir performans sergiler ve yirmi beş milyon euronun üstünde bir teklif alırsa Barış Alper transfer olur Avrupa'ya, Oğuz Aydın da Galatasaray'a gelir deyip noktalayayım.
Peki. Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim. E, transfer dönemi boyunca da e, hem Gündem Galatasaray hem de özel transfer içerikleriyle FutbolArena takipçilerinin karşısında olacağız. Yorum yapıp ve beğeni butonuna basarak bizi desteklerseniz çok seviniriz. Herkese şimdiden iyi haftalar.
İyi haftalar.